Get God. Sevmedim deme bana bana Elde avuçta yok kalpte yaralar Var hayatım yalandan Ay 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 Anayın amını götünü sökerim baka Fıtı fıtı, fıtı, fıtı. Amına koduğum çıkarttığın. Lan git. Amına koduğum yavşağı. Lan kapat çelen, amir siktim Ulan oğlum baca kadar fırlatmasın lan sen. Aa, ananı siktim sen çıktın amına koduğum. Ananı sokayım iş. Fata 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 Senin de var ya götüğün amına dayarım vallaha baka. Senin anan arvadını sikeyim ben.

Mama laf ama bu ne One hour <hazı> later. <Mamanla>. Senin oğlum amına. Ananın sokayım iş. Ananı <hazı> sokayım iş. Amputik yapacağım. Oğlum bir şey hissediyorum ya. Biyiklik yapacağım. Ananı sokayım. İşşşşşşş. Adalar ha? sahilinde bekliyorum. Gülüm seni. Ananı sokayım. İşşşşşşşşşşşşş. dedim. Ananı sokayım. İşşşşşşşşşşşş.

Yılan gibi kafası var orospu çocuğunu. Şunun tipine bak. Ya lan gelme. Burayı terk et. Orospu çocuğu. Kapat.